Gençler selam. Ne yaptık? Çalıştık mı? Bak ara vermek yok. Durmak yok. Dokuzlar için söylüyorum. Yazılılarınız başlıyor. T Y T'ciler. Önemli konular. Beşinci sorumuzdan devam ediyoruz. Aşağıda sınıflandırma basamakları verilmiş. Ve buraya numaralı, numara konulmuş. Yani ne demek bu? Türden aleme giderken bir demişiz. Alemden türe giderken iki demişiz. bir ve iki yöndeki olaylarla ilgili hangileri doğru verilmiştir? Bak bu kısımlara, son kısma dikkat edin. Bazen böyle aceleden yanlış yapıyorsunuz. Bir yönünde benzerlik artar. Şimdi türden aleme doğru gidildikçe ne artar? Birey sayısı artar. Benzerlik, benzerlik hocam, benzerlik azalır, birey sayısı artar. Alemden türe doğru gittikçe tam tersi olacak bunun. Yani birey sayısı azalırken benzerlik artacaktı. Neden? Hemen örnek alem. Hemen aklınıza o gelsin. Hayvanlar alemi. Geniş bir alem. Böceği var. Ne bileyim e, kuşu var. Sürüngeni var. Balığı var. Var oğlu var. Türe gelince atıyorum bir böcekse insekta diyoruz bunu, işte biyolojiye gidersen göreceksiniz. Ee, gerçi şey olarak hmm, biraz daha alt e, sınıflandırma ki benim en başarısız olduğum dersti üniversitede. Böyle biraz ezber bir ders. E, orada canlıların Latince isimlerini de öğreneceksiniz. Türe geldiğinizde ise bunlardan biri olacak. Mesela sadece balıklardan örneğin hamsi olacak. Dolayısıyla benzerlik artacak. Burada ise balıklar var ama bir sürü balık var. Bir yönünde benzerlik artıyor muymuş? Hayır hocam. Bir yönünde, yani türden aleme doğru gittikçe benzerlik artmaz, azalır. Bize doğruyu sormuş. Sildik. Bir yönünde birey sayısı artar. Tabii ki. Burada sadece bir tane hamsi varken burada bir sürü balık var alemde. O zaman iki doğrudur. Devam ediyoruz. İki yönündeki protein benzerliği artar. İki yönünde, yani alemden türe gittikçe protein benzerlik. Benzerlik ne olur hocam? Benzerlik artar. O zaman doğrudur. İki yönünde homolog organ sayısı azalır. İki yönünde homolog organ sayısı artar. Çünkü benzerlikler artar. Yanlış. Bir yönünde analog organ sayısı artar. Bir yönünde de analog organ sayısı artar. Ne demek hocam? Kuşun da kanadı var. İşte böceğin de kanadı var. Dolayısıyla analog organ sayısı artacaktır. Ee, bir, pardon, iki, üç ve beş hangi şıkta verilmiş? D şıkkında verilmiş diyor ve geçiyorum. Bak şimdi önemli bir soruya geldik. Bu soruyu çok iyi anlamanız lazım. Bu soruyu anladığınızda bu basamak sorularından kolay kolay soru kaçırmazsınız bu tip soruları. Şimdi yazıyorum.
Türkiye Cumhuriyeti. Evet, devamı nedir hocam? Evet. Futbol takımında sahaya şut atıldı. Tür, cins, familya, takım, sınıf, şube, alem. Hemen bakıyorum. Hangisi kesinliği doğru değildir? X ve Y türleri aynı cinsmiş. Yazıyorum. Nerede? Burada. Kim var hocam? X ve Y cinsleri aynıymış. Bakıyorum. Y ve T türleri aynı takım. Burada kim var? Y ve T varmış. X ve Z türleri aynı aileden. Burada kim var? X ve Z. Tamam. Bilgilerimi yazdım. Çözelim bakalım. X ve Y aynı sınıftadır. X ve Y aynı cinste ise aynı takım, şey aynı familya, aynı takım, aynı sınıf, aynı şube, aynı alem. Doğru mu? Doğru. Y ve T aynı şube. Y, T'ye bakıyorum. Aynı takımdaysa aynı sınıf, aynı şube. Doğru mu? Pardon. Doğru yani doğruluğu kesin değildir. Acaba soruyu yanlış mı yazdık? Doğruluk kesin değildir. Bunlar kesindir. X ve T aynı şubededir. X ve T. E hocam bize yan yana vermemiş bunu. Bak işte kritik bilgi. Dikkat. X ve Y aynı cinsse her ikisi de X ve Y aynı familyada mı? Evet. Aynı takımda mı? Evet. Aa bak, X ve Y aynı takımdaysa o zaman X ve T de aynı takımdadır. Bakıyorum X ve T aynı şubede mi? Aynı takımdaysa aynı sınıftadır. Aynı şubededir. Doğru mu? Doğru. Bak hocam anladı mı burayı? Dikkat. Ne demiş bize? X ve T hakkında burada bilgi vermemiş. Ama ben ne biliyorum? X ve Y aynı cinsmiş. Aynı cinsse aynı familyadır. Aynı takımdır. Aynı takımda X ve Y var. E, Y ile beraber T de varsa o zaman T ile X, Y üçü de aynı yerdedir. O zaman aynı sınıf aynı şubededir. Doğrudur. X ve Z cinsler aynıdır. X ve Z şurası. Hocam aynı familyadaysa aynı takımdadır. Aynı sınıftadır. Aynı şubededir. Aynı alemdedir. Ancak cinsleri farklı olabilir. Aynı da olabilir. Kesin doğru diyemeyiz. O zaman cevabımız D şıkkıdır. Y ve Z aynı takımdadır. Bakıyorum. Yine aynı mantıkla bak. Dikkat. Y ile Z arasında bir ilişki vermemiş bize. Ama biz X ve Y'yi biliyoruz. X ve Y aynı cinsse aynı familyadadır. Burada X ve Y olacak. X, Y aynı familyadaysa o zaman e, X ile Z de aynı familyada olduğuna göre X, Y, Z aynı familyadadır. Dolayısıyla da aynı takım, aynı sınıf, aynı şube, aynı alem, aynı takımdadır diyebilirim. Bak önemli bir soru. Bu soruyu anladıysan bu konulardan kolay kolay soru kaçırmazsın. Yedinci sorumuz.
Aynı tür iki bireyle ilgili hangileri farklı olabilir? Aynı tür iki birey. Türleri aynıymış. Yani ne demek ki türler? Ortak bir atadan gelen, çiftleştikleri zaman verimli yavrular getirebilen canlılar topluluğu. Yani insanlar bir türdür. Kurt bir türdür gibi. Protein çeşitleri farklı olabilir. Çünkü bakın e, kromozom sayısı sağlıklı birey demiş mi? Dikkat. Sağlıklı birey dememiş. O zaman farklı olabilir. Nasıl hocam? Şimdi bazılarında kırk altı, yani bizde kırk altı, bazılarında artı bir Down sendromu kırk yedi değil mi? Dolayısıyla kromozom sayıları farklı farklı sendromlar da var. Farklı olabilir. Çünkü burada sağlıklı birey dememiş. Dolayısıyla kromozom sayısı farklı olabilir. Sağlıklı bireylerin kromozom sayısı aynıdır. Fakat kromozom sayısı, ya kromozom neydi? Bak onu da bazen karıştırıyorsunuz. Bir D N A'mız var bizim. D N A'nın proteine sarılı haline ben kromozom diyorum. Yani kromozom eşittir D N A artı proteindir. Hocam D N A, protein, D N A'ları tüm türlerin aynı mıdır? Bak sayıları aynı ama senin D N A'nla annenin D N A'sı, kardeşin D N A'sı aynı mıdır hocam? Mümkün mü? Değil. Peki D N A aynı değilse, şimdi yine on ikide detaylı göreceksin. Proteinler D N A'dan gelen şifreye göre üretilir. Burada detaya girmiyorum ama bunu bil. Protein üretilmesi için bizim D N A'mızdan bir şifre gelecek. Bu şifreye göre protein üretilecek. Yani burada ne yazıyorsa D N A'da ona göre protein üretilecek. E, D N A'larımız farklıysa yazan bilgi de farklı olur mu? Olur. Farklı olabilir. bir ve iki farklı. Üreme biçimi bu farklı olmaz. Eşeyli ise eşeyli, eşeysiz eşeysiz. Vücut simetrisi bütün insanların bilateral simetridir. Beslenme şekilleri bütün insanlar heterotroftur. Ama hocam bitki yiyor. Yine heterotrof. Ya buradaki beslenme şeklimiz üretici mi tüketici mi buna bakıyoruz. Dolayısıyla bu üçü aynıdır. bir ve iki farklı olabilir. Nerededir? A şıkkındadır. Geldik son sorumuza sevgili dostum. Canlıların sınıflandırılması ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlışmış? Bilinen ilk canlı sınıflandırmayı kim yapıyor? Aristo. Milattan önce değil mi? Bakıyor, bunlar bitki diyor, bunlar hayvan diyor. Günümüzde kullanılan sınıflandırmada analog organlara bakılır. Aa, hayır. Aristo analoğa bakmıştı. Biz kime bakıyoruz? Homolog organ. Neydi hocam homolog organ? Kökenleri aynı, görevleri aynı ya da farklı organlardı değil mi? Ne demekti? Ee, mesela insanın kolu, atın ayağı, balinanın yüzgeci. Kökenleri aynı. Görevleri aynı da olabilir, farklı da olabilir. Analog organsa neydi? Kökenleri farklı, görevleri aynı. Dolayısıyla burada günümüzde analog değil homolog bakılır. Hemen şunlara da bakalım. Kromozom sayıları aynı ise aynı tür oldukları kesin değildir. Doğru. Yani moli balığı da kırk altı, biz de kırk altı. Aynı tür müyüz? Hayır.
İki tür aynı takımda ise kesinlikle şubeler aynıdır. Bak yine Türkiye Cumhuriyeti futbol takımında Sabri, eskiden Sabri derdik. Sabri diye futbolcumuz vardı Galatasaray'da. E, şut attı. Kendisine selam olsun. Bak ismini andık. E, Türkiye Cumhuriyeti futbol takımında sahaya şut atıldı. Ne aynıymış hocam? E, ne demiş? Takımları. Takımlar aynıysa ne dedik? Sınıfı ayrı, şubesi aynı, alemi ayrı. Şubeler aynı mıdır? Evet. Binominal yani ikili adlandırmayı ilk kez kim bulmuş? Carl Linne. Doğru mu? Bu da doğru. O zaman yanlışımız ne? B şıkkıdır. Gençler soruları çözdük. Konu tekrarlarını yaptık. Bundan sonra soru çözmesi sizde. Takıldığınız yer olursa yorumlara atın. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. İyi dersler.